TOKİ alt gelir grubu diyor. Peki bu gruptakiler için nasıl evler yapılıyor? Yani kaç metrekare, kaç oda? Bu da çok merak edilen bir konu. TOKİ, alt gelir grubuna yönelik projelerde genellikle iki tip konuta odaklanır. Bunlar ortalama olarak 65 metrekare ile 85 metrekare arasında değişen evlerdir. 65 metrekare dediğimiz genellikle 2+1, yani 2 oda bir salon şeklinde tasarlanmış brüt alanı olan konutlardır. Net kullanım alanı, yani evinizin içinde süpürebileceğiniz alan bundan biraz daha düşük olacaktır. 85 metrekareye yaklaştıkça bazen çok kompakt, kullanışlı 3+1 daireler de görmek mümkün olabiliyor ama alt gelir grubunun ağırlıklı tipi 2+1'dir. Neden bu metrekareler? Amaç, maliyeti olabildiğince düşük tutarak dar gelirli vatandaşların erişebileceği, makul taksitlerle ödeyebileceği ama aynı zamanda temel ihtiyaçları karşılayan güvenli ve modern yaşam alanları sunmaktır. Yani bu projelerde devasa salonlar, çok geniş mutfaklar beklememek lazım. Odak noktası işlevsellik ve erişilebilirlik. Bu evler bir ailenin temel barınma ihtiyacını karşılamak üzere optimize edilmiştir. Depreme dayanıklı, ısı yalıtımlı, sosyal donatı alanlarına, park, bazen küçük bir cami veya markete sahip siteler içinde yer alırlar. Yani evet, metrekare olarak 65 ila 85 metrekare arasında, tip olarak da çoğunlukla 2+1 konutlar üretiliyor. Bu, TOKİ'nin sosyal devlet anlayışının bir gereği. Lüks değil ama sağlam, sıcak bir yuva sağlamak.